Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle bu güzel harika iplerimle çalışacağım. İplerimi tanıtayım. Optik beyazım, 3009 sarım, 728 yeşilim. İplerim oyalı suni ipek iptir arkadaşlar. Karadeniz şifondan temin ediyorum. Kızlar, şifon satışı da var. Ablamızın çok da güzel ürünleri. Ben yıllardır alıyorum, bir şikayet görmedim. Bu benim örnek mendilim. Ben örnek mendilime bu şekilde çalışıyordum. Arada 4 tane küçük kuyumcu kafesi yapıyoruz. Bu dördüncüyü yapalım. Ve 2 tane zürafa yapıyoruz. 1 ve 2. Bu iki zürafamızı bıraktık. Üçüncü zürafamızı yaptık ve içine geriye aldık. Bir küçük kiprik, orta büyüklükte, bir de ondan bir tık büyük. Bakın, çok değil. Ve iki zürafa yapıyoruz. Ben iniş ipimi sayıyorum. 1 ve 2. Üçüncü zürafamı yaptım. Ve tekrar geriye aldım. Şu şekilde içine ip atarak geçtim. Yine bir orta büyüklükte kiprik yaptım. Tekrar aynı şekilde bir kiprik. Bu kipriğimi tekrar geriye alıyorum. İçine küçük bir kiprik yapıyorum. Büyük değil. Ve tekrar yuvamın içine indim. Bir kiprik yapıyorum. Aşağı zürafamın içine indim. Ve buraya da bir kiprik yapıyorum.
Yine iki tane zürafa yapıyorum. Bu kez iniş ipimi saymadım, zürafamın içine indiğim ipi. İki taneyi bıraktım. Üçüncü zürafama tekrar kuyumcu kafesi. Ben birkaç tane kuyumcu kafesi yapıp beyaz ipimi iğneme takıp geliyorum. Evet, bakın örnek bezi olduğu için bu kadarı yeterli. Şimdi beyaz ipimizi iğnemize taktık. Beyaz ipimiz iğnemizin önünde. Onu en son keseceğiz. Kontör görevi görsün diye altta bırakıyoruz. Şu şekilde bir kiprik yaptık. Tekrar döndürdük. Keloğlan çalışacağız. Tekrar çevirdik. Üzerine aşması yeterli. Şöyle geriye alır gibi. Ve sonuncuyu yaptık. Şu şekilde onu bırakıyoruz. Tekrar bir tane daha yapıyoruz. Döndürdük. Şu şekilde. Tekrar döndük. Tek düğüm çalışalım. Dönme yapmasın elimizin içinde. 3 oldu. 4 oldu. Ve 5. ile bitirdik. Tekrar Burada 3 tane Keloğlan olacak. Diğerinin üzerine bastırmayalım, bozulmasın. 3 oldu. Dördüncüyü de yapıyoruz. Ve beşinciyi yapmadan bu alttaki ipimizi hemen keselim. Ve 5. Ben bu şekilde diğer beyazlarımı yapayım. Keloğlanlarımı tabii ki detaylarıyla geliyorum. Evet, bakın ben yanlarına da küçücük keloğlanlar koydum. Bir de sizinle yapalım. Sonra sarı ipimizi takıp devam edeceğiz. Şu şekilde sıfır çektim. Küçük bir kiprik. Şöyle evilimizde çevirirsek daha güzel durur. Tek düğüm yapalım. Bazı modeller çift düğüm çok güzel duruyor. Keloğlan'a tek düğüm güzel duruyor. Bakın. Ben bu tarafın Keloğlanını yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın ben sarılarını attım. Şimdi bir de sizinle yapalım. Şu şekilde sıfır çektim. Bir küçük kiprik üste aldım ve çektim.
Aynı şekilde bu tarafa da ipimi taktım. Sıfır çektim alt ipimi. Aa, ip bırakmıyor. Ne kadar gergin çektim ki bırakmadı. Ve final arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel, harika bir model oldu. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.